Günlük mü?
Oğlum ben düşüyorum burada.
<laughs> Ne oldu?
Oy.
<laughs> Samet geliyor.
Samet geliyor.
Adam Sadullah 100 lira mı yok? Şeye baksana, şu en son ilk çekime baksana be. İlk çekimin şu.
Nerede?
Lan nereye geldin oğlum? Ne yapıyorsun? Ha, şu aşağı, hayır hayır hayır, ilk çekim o son. İlkine bir altına. Lan oğlum aşağı gelme. İki soluna gel. Hani onu sağ tıkla. Sağ sağ oğlum sağ.
Mal Ege.
<chuckles>
Mal.
Özelliklere tıkla, ne zaman şey olduğuna bakalım. April 3 2024.
Abo.
Nisan oğlum.
Aç.
Aa biz bu bizim video mu lan o?
Aa dur lan bu ne?
Bizim video. Lan!
<chuckles>
<laughs>
We are brain dead.
Ya bir tane dokunuyor bu kadar.
İngilizce şeyler.
Oğlum tuttular, takıldılar.
<chuckles> Söylendirdi.
Death Stranding.
Sıçıyorum korku.
Bak burada adama söyleyeceğim bir şey vardı cidden, tamam mı? Gülerken unuttum. Sonra bu adam bak bekle.
Uyuyorum.
Uyuyorum rahatsız etme diyor ya. Orada aklıma sıçıyorum korkma geliyor benim. Onu söyleyip geçiyorum ya. Oh.
Abi İngilizce altyazıları hala bana. <laughs> Abi bizim Minecraft ne oldu ya?
Öldü.
Ah be. Nasıl ses yok oğlum?
<chuckles>
<laughs> Sen neyin klibini aldın abi? Neyin klibini aldın? Yukarı bakmasının
Adamın bilgisayarda
<chuckles>
klibini aldın ya.
500 GB boş şey var. Sonra Medal niye oyunun FPS'ini düşürüyor?
<chuckles> Bu ilk o zaman değil mi?
En alttaki.
Son mu?
En alttaki. En alttaki ya. En alttaki mi?
Bu ne abi, o niye ya?
<chuckles>
Ne?
Falan yok.
Nasıl oğlum? Götünü çekmiş adam.
Allah belanı vermesin abi.
3 Ocak oğlum. Sen de önceymiş. 18 Aralık'tı.
Benim 18 Aralık 2024 ama.
Aha.
Bunun 2025.
2025 mi olacak? Mal mısın abi?
Ultim hazır bu arada.
Abo Samet var.
Lan ben de varım. Ben varım oğlum.
Evet tabii.
Iron Man.
Allah. <chuckles>
<laughs> Ah be, Ege'nin eski kulaklık ve internet zamanları.
Ne oldu?
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Niye görmüyorum ben abi?
<chuckles> Şey Adam nasıl ölmedi abi ya?
Öldüremedi ya.
Bir de nasıl gülüyorum bak.
Adam uçmuş.
<chuckles>
<chuckles>
Adam ölmüyor ya.
E işte yani. Rank oynamıyorsanız.
<chuckles>
<laughs> Bizim ilk aldığımız klip ne zaman acaba?
İlk ilk aldım.
İlk ilk aldığın.
Hayda. Hızlı geldi. Fiş.
Yok fiş kanka, yok hayır, fiş de almamışsındır ya. Biz ne zaman tam olarak Discord geçmiştik? Discord yasaklanmıştı ya.
Discord'un ne zaman yasaklandığına bakmamız lazım.
Abi. Kesin Aralık'ta yasaklanmıştır. O zaman geçmişizdir de.
Dararay rararay ray.
<laughs>
Ege, Ege ne yapıyorsun Ege?
Klip al.
Ah be.
Bunu klip alacağım.
9 Ekim 2024.
Kesin klip almamız lazım oğlum o zaman.
Ama biz hemen geçmedik ki de. Geçtik mi hemen? Geçtik galiba ya gerçi.
Hızlı geçtik ya. Çünkü bulamamıştık.
Ege.
Oğlum Skype'a falan girdik ya.
Bir günlüğüne çok kısa girdik oğlum ona.
Ha gerçi o da var.
Çok, hiç kaç günlüğüne girdik?
Ne bir günün oğlum? 50 yıl Skype'ta konuştuk ya.
Öyle mi? Ben de hiç hatırlamıyorum Skype zamanlarımızı.
Evet. Hatta ekran açıyorduk. Toygar da kamerasını açmıştı. Kamera açıyorduk hep. Günün pingine bakıyorduk.
<laughs> Doğru. <laughs> Günlük ping.
<chuckles>
Günlük ping.
Eyvah. Eyvah.
<laughs>
Manyak da.
<chuckles>
Vazgeçmiş.
Ya Allah kahretmesin ya.
Cypher'a 40 vurdum, Reyna 70 vurdum.
Adamda benim klibimden başka klip yok ya.
<laughs>
Sigma mı? Uy.
Oğlum o zamanlar sen trendtin. Senin kaybedişlerin trendti.
<chuckles> Yine mi ben? Yine mi ben? Yeter artık yeter.
Oha oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
Adamı körken öldürdüm ya. Adama
Silahım düşmüş aşağı. Silahım düşmüş aşağı. Yok böyle bir. Lan oğlum ben düşüyorum burada.
Hayda.
<chuckles>
O beni boş ver, o zaten maymunun önde gideni.
<chuckles>
<laughs> Nasıl ölmedi?
<chuckles> Bu adam da böyle olur. Biz de etrafa gider abi. Yok böyle şey ya.
Abi bir tek bende yürürken isabet vardı bir
Lan benim.
<chuckles>
ara.
Lan bunlar ne?
Bayağı yürürken isabet geliyordu.
Grade 3 nasıl alacağım?
Lan bu kim? Inumaki.
<chuckles>
Inumaki.
<chuckles>
Inumaki, bakayım, Inumaki.
Aa bo.
Geldim geldim geldim.
<chuckles>
Ne yapıyorsun Samet, ne yapıyorsun?
Abi.
Benim laptop zamanlarım değil mi bu?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun abi?
Ne oldu? Bir şey yapmıyorum.
Adam osuruyor bir de ne oldu diyor ya.
Ne oldu oğlum?
Osuruyorsun oğlum daha ne?
<laughs>
Ne?
Osuruyorsun osuruyorsun.
<laughs> O ne demek ya?
Osuruyorsun oğlum.
O ne demek ya?
Adam sabah 7'den akşam 9'a kadar çalışmış gibi ısırıyor ya.
Sıçtın batırdın. Oha oğlum.
Ne oluyor? Ne oldu?
Bir şey olmuyor abi.
Şu anda ikinizde de bir şey yok bende.
Oğlum bu ne?
Abo.
Sabit'in ping manyak.
<laughs>
Evet. Bende üçünüzde de bir şey yok.
Sabit değil oğlum, kim o?
Saatte lag var diyeceğim, saatte de lag yok.
Bende mi var? Ha.
Bacası.
Sende var.
<chuckles>
Tek yaşından sensin.
Yapıyorum sana bana. Heavy
Ama sadece bende var ama. Sadece bana var.
heavy almadım mı?
<laughs>
<laughs> Lan ne yaşıyorsun sen ya? Bak vurdum sana, sana vurdum bak gördün mü?
<chuckles> Adam beni bırakmış ha.
Bak diğerleri normal. Sadece Ege öyle.
<chuckles>
Asıl Samet'in tekeri yok.
Bir de eziyor ya Ege.
Samet'in tekeri yok. Vur aşağı at Samet.
Abi atlat.
<chuckles> Oha, oyun çöktü.
Oğlum ne oldu oğlum?
<chuckles> Aptallık ya.
<laughs>
Oha!
Hayır koymuşum.
<chuckles> Adam beni kurtarmış.
Yardım etti manyak. Ya etmemiş ya.
Kurtarmamış.
Üf, yanlış güzeldi.
Şu an var ya hepimizin iyi aslında. Şu an oynamak lazım aslında sumo'yu falan böyle.
Öyle öyle de.
Çarpınca lag yok kolay.
Samet geliyor.
Samet geliyor.
Samet geliyor.
<chuckles>
<laughs> Bir artık şey olmuşsun yani ya.
Yalan
<chuckles> Oha!
<chuckles>
Fark ettiysen kimse sana vurmuyor bile yani.
Evet abi isim çıkmış.
<chuckles> <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Kendimle beraber atmış.
Samet burada ben ittirdim sanıyor.
Kırdın onu ya.
<chuckles> Samet şey ya, flash step bir anda var bir anda yok.
<laughs>
Baksana abi bu ne?
Bir de abi ben sizin arabadan almak istiyordum şu Sabit'inkinden. Alamıyordum abi. Bu araba benim önüme çıkmıyordu.
<chuckles>
<chuckles>
Oha.
Ağır koymuşsun kanka.
Buradan Marvel Rivals'ta ilk skinimizi almışız bak. Benim ilk skinim daha. Bu hangi mod oğlum?
Burası neresi? Köyün yanı ya.
Vault Hunters mı bu?
Vault Hunters. Ah be. Oğlum Vault Hunters da eğlenceliydi. Yeni yeni modlar çıkmış bir de.
Lan sen benim yanıma geri aldın.
Bir dakika, gerçek sen mi konuştun, oyundaki sen mi abi?
Gerçek oğlum.
Ben konuştum. Gel.
Ben de oyunda niye kendi kendine konuşuyor diyorum.
<chuckles>
<laughs>
Burada hayatımız rap olmuştu abi.
Bir dakika.
50 kere izledik abi Republic.
Tamam.
Evet, Rappler 50 kere değil.
50.
Kokuyor oğlum kedi.
Ne kokuyor?
Parfüm.
Parfüm kokuyor. Oğlum kafasına verip parfüm.
<laughs> Kedinin kafasına parfüm mü sıktınız?
Ya geç bunu ya, geç bunu ya.
<laughs>
<laughs> Bu kadar uçuyorlar ha.
Adam ölmüş lan. Adam altında kadın var, görüyor musun? Adam düştü.
Ne oldu?
Ne?
Onu ben yere sardım.
Harbi mi? Kalkar mı acaba buradan? Aa kalktı lan.
Aa kalktı lan.
Sıkılı 100 lira yollayacak bana.
Oğlum son paran. Hiçbir harcayacağım bir şey yok.
O da salla 100 lira mı yolluyor?
509 ne lan?
Abi başka random bir şey harcasan daha şey olacak.
509 neyle başlıyor? Tamam Samet, sen başka
<laughs>
<laughs>
random bir şey harcasan Samet.
Bu adamlar cevap bile vermedi sana.
Evet işte onu diyorum ben de.
Sabit o sırada.
Alıyor mu bir baksan doğru numara.
Bu ne oğlum?
Para bak. Oğlum ben yanlış numara verdim. Babamınkini verdim lan.
Sabit stand atıyor.
Niye aldı? Kapatsana.
Aman hayatım.
Yeni uyandım ya kafayı siker.
Manyak stand.
Nasıl?
Max ya.
<chuckles>
Obo, <laughs> onu da engellemiş. <laughs> Adam yürümüş ve vurmuş.
<chuckles>
Böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar ben yatıyorum.
İyi geceler.